Günlük hayatta karşılaştığımız seçimler, kimi zaman zihnimizde karmaşa yaratabilir ve bizi kararsız bırakabilir. Fakat içsel bilgelik, yani ilahi benlik rehberliğiyle karar vermek, hayatımıza derin bir huzur ve netlik katar. Öncelikle, karar anında sessizleşmek ve içe dönmek çok önemlidir. Bedeninizi rahatlatan birkaç derin nefes alın, zihninizi dış seslerden arındırın ve dikkatinizi tamamen içinize yönlendirin. Ardından, kararınızın size hissettirdiklerine odaklanın. İlahi benlik, çoğunlukla kalpten gelen bir huzur, sıcaklık veya içsel bir güven duygusuyla kendini gösterir. Eğer bir seçenek sizi sıkıştırıyor, endişelendiriyor ya da korkutuyorsa, bu genellikle egonun sesi olabilir. Fakat içinizden yükselen huzur ve genişleme hissi, ilahi rehberliğin işaretidir. İlahi benlik rehberliğinde karar vermek, aceleye getirilmemeli. Bazen cevaplar yavaşça, sezgiler aracılığıyla ve zamanla gelir. Her gün kısa bir meditasyon veya içsel sessizlik anı ayırmak, bu rehberliği güçlendirir ve içsel öğretmeninizin sesini daha net duymanızı sağlar. Böylece kendi ruhsal yolculuğunuzda daha bilinçli ve dengeli adımlar atabilirsiniz.